Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Ağustos günlerden Perşembe. Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Diğer videolarda da olduğu gibi. Kripto para piyasalarına bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor sevgili dostlarım. Bitcoin bugün düne göre %0.68 pozitif. Hafif de olsa pozitifiz ama Ethereum'da bir kayıp var. %2.63 dolaylarında bir kayıp. Ripple'da 0.31'lik bir kayıp. BNB hafif pozitif. Solana sevgili dostlar gene pozitif %2.29. Dogecoin'de 0.62 pozitif bugün. Günün şampiyonlarına baktığımızda PYTH'yi görüyoruz. %64 arkadaşlar. Burada Amerikan hükümetiyle yapmış oldukları işbirliğini duyurmalarından sonra olan oldu. Uçtu gitti. Değerlendirebilenlere ne mutlu. Kronos'a bakıyoruz. %16 yükselmiş bugün. CFX %10, NI %6. Kaybedenlere baktığımızda Aero'yu, OKEx borsası token'ı OKB'yi ki bunun biraz düşmeye hakkı var diye düşünüyorum. Çünkü son bir aylık getirisine baktığımızda %240 yükselen bir projeden bahsediyoruz. Hype uçup kaçıp gidiyordu günlerdir. Bugün o da geri çekiliyor. Sky'da ve Form'da da yine geri çekilmeler var. Korku ve açgözlülük endeksimize baktığımızda 45'lere kadar düştüğümüzü görüyoruz. Bu dün 47 idi. Bugün 45. Bugün insanlar daha fazla korkuyorlar mal almaya. Bize ne öğrettiler piyasaya ilk girdiğimizde? Herkes korkarken sen öne atıl. Herkes öndeyken sen geride dur. Şu an baktığımızda bugün düne nazaran arkadaşlar, geçen haftaya nazaran, geçen aya nazaran daha aşağıdayız. Geçen hafta ve geçen aya nazaran, düne nazaran insanlar daha çok korkuyorlar. Bugün öne atılmak isteyen arkadaşlara duyurulur sevgili dostlar. Peki altcoin sezonu matematiksel olarak başladı mı? 50 arkadaşlar. Ne demekti 50? Bütün ilk 100 tane projeyi böyle bir sıralıyoruz. Alt alta sıralıyoruz. Bitcoin tam ortada. Reis, Bitcoin reis tek başına mı gidiyor? Yoksa Bitcoin düşüyor, altlar mı düşüyor diye baktığımızda tam böyle ortada olduğunu görüyoruz. Burada altcoin sezonu başladı. Uçacağız, kaçacağız, gideceğiz diyebilmemiz için hedeflediğimiz rakam 75 idi. Altcoin'lerin %75'i, 100 üzerinden 75'i Bitcoin'in önündeyse altcoin sezonu başlamıştır. 50 de fena bir rakam değil. Ama ve lakin çok da kötü değil arkadaşlar. Bu tarafa baktığımızda da dün 45'ti. Yani altcoin'ler dünden bugüne Bitcoin'den daha güzel performans göstermiş. Geçen hafta 42 idi, geçen ay 39'du. Geçen ay altcoin mi alayım yoksa Bitcoin mi alayım Tabii burada sizin elinizdeki altcoin'den bir tane iki taneden bahsetmiyorum. Endeks olarak bahsediyorum. İlk 100 tane ilk 100 altcoin'in ortalamasından bahsediyorum. Bitcoin'e göre son bir ayda daha güzel performans göstermiş. Bitcoin buradan alınır mı? Göstergeler bu konuda ne söylüyor arkadaşlar? Momentumumuz, evet, bir güçlü bir giriş var. Bitcoin tarafına bir olumlu güzel şeyler oluyor dese de MACD henüz değil diyor. MACD henüz ben al sinyali vermedim. Uçuyorum, kaçıyorum, gidiyorum demiyor arkadaşlar. Sağ tarafa geçiyoruz. Hareketli ortalamalardan. Hull hareketli ortalamada 110.000'den geçerek 110.000'den bize long açmamızı söylüyor idi. Fiyat 112.760. Peki biz longçu shortçu değiliz. Biz spotçuyuz. Biz nereden alalım? Bitcoin'de yön döndü. Bitcoin artık yukarı. Ertesi gün gene yukarı. Ondan sonraki gün gene yukarı diyebilmemiz için kaç seviyesini kırmamız lazım hocam diyenlere de 115.900 diyoruz. Bitcoin'de bir hacim var. Yok değil. Bitcoin'de olumlu güzel hacimler geliyor. Yok değil arkadaşlar. Şurada baktığımızda hacim 62 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. Bugün Bitcoin'de. Ama gösterge bize diyor ki bu benim için yeterli değil. Bitcoin'in yükselebilmesi için hacmin biraz daha artması gerekiyor diyor. Hacmin arttığını nereden anlayacağız? Fiyattan anlarız. Fiyat kaç olacak? 115.979. Düz hesap 116.000. 116.000'in üzerindeyse Bitcoin iyidir, güzeldir. Ama 116.000'in altındaysa tehlikelidir sevgili dostlarım. Grafiklere geldiğimizde Bitcoin'de düşüyoruz, biraz daha düşüyoruz, biraz daha düşüyoruz ve biraz daha düştüğümüzü görüyoruz. Şimdilik 4 saatlikte bir al sinyali geldi 12 saat önce. Dirence tosladık. Geldik buraya. Geldik burada döndüğümüz yere geldik buraya. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Neyi takip ediyoruz? En çok aslında takip ettiğimiz olay Trump ve yandaşlarının yapmış olduğu hareketler. Bildiğiniz üzere bir FED başkanlarından, FED yetkilisinden bir hanımefendiyle Trump uğraşıyor idi arkadaşlar. Bu konuda da aslında çok bölündü insanlar. Hani haklıydı ya da haksızdı diyen var. Kadın bildiğimiz bayağı bir sahtekarlık yapmış. Ama bu sahtekarlığı Trump öne çıkardığı zaman, Trump söylediği zaman bu biraz siyasi olmuş oluyor. Trump da bu işlerden yani üstüne doğru gitti aslında, bu kadının üzerine gitti ama Herkes siyasi olarak algıladı. Fed'e bir şey olarak, müdahale olarak algıladı. Demokrasiye müdahale olarak algıladı ve piyasa baya baya sert tepki verdi buna. Trump haklı bile olsa haksız duruma düştü. Demokrasiyi karşına almamak için, rejimi karşısına almamak için bu işlerin biraz peşini bıraktı ve piyasa toparlanmaya başladı arkadaşlar. Yukarıya doğru ufak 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 hareketler gelmeye başladı. Ancak dediğim gibi sevgili dostlar, Bitcoin tam manasıyla şöyle 10 saatliğe aldığımızda da görüyoruz. Bir al sinyali yakmamıştır. Bitcoin şurada olduğu gibi tepeden indiğimizde de direnç noktasına tekrar değmiştir. Bitcoin'de şuraya kadar gelmesini, 114.200'lere vurmasını, 114.200'lerden bir backtest, ardından burayı kırarak yoluna devam etmesini bekliyoruz. 109.000, 108.000 bölgesi dip midir? Vallahi diptir ya da dibe yakındır diyebilirim buralar. Hani uzun vadeciyim hocam ben diyenler için buralardan alım yapılır mı hocam sözünün cevabı olabilir. Buralardan alım yapılabilir derim kendi namıma. Param oldukça ekleme yapar mıyım Bitcoin pozisyonuma? Yaparım. Bitcoin şuradaki bakın bir alt destek, bir alt destek. Şu an bir alt destekte midir? Evet öyledir. Ama ve lakin burada daha önceki destek olarak bölge olan 108.900 stoplu olmak şartıyla 109, 108.900'lerin altına indiğinde arkama bakmadan kaçmak şartıyla buralardan alım yapılır. Buradan ilk hedef arkadaşlar, az önce mesela 10 saatlikte de belirttiğim gibi şuralar 114.100, 114.000 seviyeleri, buraya vurup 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 zorlanması, ardından da kırarak 123'lere gitmesi. İyiyim, güzelim. Bitcoin konusundaki düşüncelerim arkadaşlar. Hani Bitcoin konusunda ne düşünüyorsunuz? İyidir, güzeldir. Buralardan Bitcoin yatırımı yapılır. Buralardan Ethereum yapılır, yatırımı yapılır mı diye baktığımızda Ethereum dün güzeldi, iyiydi, her şey yolundaydı. Birdenbire ibre tekrar Bitcoin'e doğru döndü. Ama ve lakin Ethereum Bitcoin paritesini açtığımızda mumumuzu da şöyle haftalık olarak aldığımızda sevgili dostlar bir problem olmadığını görüyoruz. Şimdi burada Ethereum Bitcoin'e karşı baktığımızda sevgili dostlar şuranın bir direnç olduğunu göreceğiz. Bakın şurası bir direnç. Senelerdir gelen tarihi bir direnç burası. Burada vurmuş geri dönmüş, vurmuş geri dönmüş, vurmuş geri dönmüş ve ardından roketi kırmış. Buradan da vurup Ethereum'un Bitcoin'e karşı birazcık ezilmesini, birazcık ezilmesini, birazcık ezilmesini ama sonra Ethereum'un tekrar uçup kaçıp gitmesini bekliyorum. Zaten bunu Twitter'ımda da paylaştım sevgili dostlar. Twitter'dan beni takip etmiyorsanız ediniz. Ne dedik Twitter'da? Ethereum Bitcoin tartışması yeniden alevlendi diye. Çünkü çok paylaşım görüyorum Twitter'da bu konuyla alakalı.
Baktığımızda sevgili dostlar, bazı balinaların, büyük balinaların ellerindeki Bitcoin'leri satıp Ethereum'a geçtiğini görüyoruz. Bakıyoruz on-chain verilere baktığımızda. Adamların Bitcoin'leri var. Uzun zamandır tutuyorlar. Büyük büyük balinalar satıp bu parayla hani çıkıp da piyasadan çekip de başka yerlere yatırım, ev, araba, arsa, fabrika açmak yerine bu parayı Bitcoin'den çıkardıkları bu parayı Ethereum'a soktuğunu görüyorum. Bu da uzun vade için Ethereum tarafında benim daha olumlu olmama sebep oluyor. Kısa vadelere takılmazsanız arkadaşlar, yahu nereden aldım bu Ethereum'u deyip 2 gün sonra ağlamazsanız 2 ay sonra, 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 sene sonra göreceksiniz ki Ethereum'un Bitcoin'den çok daha fazla kazandırdığını göreceksiniz. Ben inanıyorum. Bayağı bir Ethereum, gerçi bende Bitcoin de var, Ethereum da var. Altcoin'lerde ziyade Bitcoin ve Ethereum'cuyum ben. Ethereum'da da görüldüğü üzere de şu haftalık bakın ta nerelerden nerelerden böyle güzel yükselişler yapıyor. Haftalık olarak baktığımızda hep bir önceki haftadan daha iyi kapanışlar yapıyor. Buralarda işte biraz oyalanıp yoluna devam etmesini bekliyoruz. Kısa vadede Ethereum alınır mı? Alınır. Kısa vadede Bitcoin alınır mı? Alınır. Peki kısa vadede altcoin alınır mı? Bitcoin'i çıkaralım arkadaşlar. Ethereum'u çıkaralım arkadaşlar. Geriye kalan altcoin'lere bakalım. Geriye kalan altcoin'lere şöyle haftalık olarak baktığımızda sevgili dostlar bir düşen trend olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hani bakmadan da biliyorduk zaten hocam altcoin'ler ölüyor zaten diyebilirsiniz ama en azından bunu dijital olarak ispatlayalım. Baktığımızda şurasının bir Fibonacci seviyesi olduğunu da görüyoruz. 707.40'ların altcoin'lere giren paranın yüzde, yani piyasayı düşünün arkadaşlar. Bitcoin'i bir kenara koyun, Ethereum'u bir kenara koyun. İlk 10 altcoin'i daha doğrusu bir kenara koyun. İlk 10 altcoin dışındaki altcoin'lerin dominansı, bu ilk 10'u çıkardığımızda geriye kalan para sadece %7.84. Bakın bütün para, ana paranın %7.84'ü. Bu paranın düşmüş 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 destekten yukarıya doğru hafifçe bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Burada altcoin sezonu başladı diyebilmemiz için en azından şu düşen trendi kırmasını, en azından şu %10'ların üzerine çıkmasını bekleriz ki altcoin sezonu başladı diyebilelim. Buralardan altcoin yatırımı yapılabilir mi?
Böyle de bir soru var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda NŞA normal şartlar altında altcoin sezonunun buralardan başlaması gerekir. Ama ve lakin işi sağlama almak isteyenler, parası çok kıymetli olan arkadaşlar onun üzerine %10'un üzerine atmasını beklemelerinde fayda var. Altcoin'lere para giriyor. Altcoin'ler uçacak, kaçacak, gidecek diyebilmemiz için. Başka söylenecek bir söz kaldı mı? Şu da Twitter'daki paylaşımlara da bir bakalım neler olmuş dünden beri. Nvidia bilanço gelmiş. Nvidia bilançosunda şov yapmış. Nvidia bilançosunda gayet güzel getiriler elde etmiş. Nvidia'nın her şeyi gayet iyiyse, gayet güzelse yakında bir yapay zeka coinleri hakkında, yapay zeka tokenları hakkında güzel bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Buradan bu sonucu çıkarabiliriz. Şöyle baktığımızda başka ne demişiz? Binance balinaları Ethereum'a yükleniyor demişiz. Bu veri bize Binance borsasından gelmiş. Daha doğrusu CryptoQuant'ın Binance ekibinde, Binance'i takip eden ekibinden gelmiş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Binance'deki balinaların Bitcoin'lerini satıp Ethereum'a girdiğini gösteriyor bize buradaki paylaşım. Devam ettiğimizde altcoin dominansına baktık. Onu da az önce anlattık zaten. Ethereum'u Bitcoin mi tartışmasına baktık. AVAX diyorsunuz. AVAX nasıl oldu hocam? AVAX'ta son durum ne hocam? İyi, güzel. AVAX'ta bir problem görmediğimi de belirtiyorum. Grafik burada. Yükselen trend var. Her şey yolunda. Başka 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 piyasalarda balinaların yön değiştirdiğini görüyorum. Bitcoin'den Ethereum'a geçiş hızlanıyor arkadaşlar. Rakamlarla konuştuk burada. Kaç para çıkmış, kaç para girmiş gibi gibi. Bitcoin'de karar bölgesinde dönmesi gereken yer demişiz. Dün 27 Ağustos'ta, bugün düne göre gayet iyi durumda Bitcoin. Grayscale atağa kalktı. Yürü be dedik Grayscale'a. Ne atağa kalktı Grayscale? AVAX için bir ETF başvurusunda bulundu. Hayırlı uğurlu olsun. AVAX Ethereum ETF'i Ethereum'e ne yaptı ki? AVAX'a ne yapsın diyenlere de selam olsun. Bakın Ethereum ATH yaptı arkadaşlar. AVAX'ta da biliyorsunuz ki 150-160 dolar, 154 dolar civarında bir ATH seviyeleri var. Belki de ki AVAX'ın Ethereum'dan ayıran en büyük özelliği de arzının sınırlı olması. Yani AVAX'a gelebilecek bir ETF Ethereum'a gelen ETF gibi olmaz. Bitcoin'e gelen ETF gibi olur. 40 binlerden nasıl bugün Bitcoin 120 binlere falan çıktıysa ETF'lerden sonra AVAX'ta da bir 500 dolarları bize niye göstermesin?
Evet, kurumsallardaki son durumu paylaşmışız. Japonya'dan halka açık Remix Point şirketi Bitcoin alımlarını yapmış arkadaşlar. Gene Bitcoin karşıtı olan bir firma olan Goldman Sachs da Bitcoin alımı yapacağını açıklamış. Evet, piyasaları bu aralar daha çok video yerine Twitter'dan takip etmeyi düşünüyorum. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Altcoin rallisi başlamadı. Evet, ama çok yaklaştık arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum cephesinde de kısa vadede olsun, uzun vadede olsun bir problem görünmüyor. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.